Tarihteki ilk yoğurt nasıl mayalandı? Kendine has lezzetiyle yemeklerin vazgeçilmezi olan yoğurt, tarih boyunca besleyici ve dayanıklı bir gıda olarak önem kazanmıştır. İlk yoğurdun ortaya çıkışı hakkında kesin bir bilgi olmasa da birkaç ilginç teori vardır. Bunlardan biri, göçebe Türk kavimlerinin sağdıkları fazla sütü hayvan derilerinde depoladıkları ve derilerdeki doğal bakterilerin dönüştüğüdür. Diğer bir teori ise sütün açıkta bırakıldığında havadaki laktik asit bakterileriyle temasa geçerek doğal olarak fermente olduğudur. Her iki durumda da yoğurt hem göçebe yaşamın hem de insan yaratıcılığının bir sonucu olarak ortaya çıkmış ve günümüze kadar gelen eşsiz bir gıda haline gelmiştir. Örneğin yazar Jack Weatherford'un kitabı Genghis Khan and the Making of the Modern World'da Moğolların et, süt, yoğurt ve diğer süt ürünlerinden oluşan sürekli bir diyeti olduğu, bu sayede daha güçlü oldukları ifadesine yer verildiği aktarılıyor.